Arkadaşlar, bu dersimizde postmodern romanda kullanılan üst kurmaca, metinler arasılık, parodi, pastiş, montaj, kolaj, çoğul bakış açısı ve ironi tekniklerinden bahsedeceğiz. Üst kurmaca postmodernist romanların en ayırt edici özelliklerinden biridir. Üst kurmaca genel anlamıyla romandaki evrenin kurmaca olduğunun, metinsel bir gerçeklik olduğunun açıkça vurgulanmasıdır. Postmodernist yazarların romanı oyunlaştırma isteklerine en uygun tekniklerden biridir. Üst kurmaca yazma ediminin, eyleminin öykülenmesi demektir. Kurmacanın kurmacasıdır. Anlatı içinde anlatıdır. Yani yazar romanın nasıl oluştuğunu anlatır. Okuyucuyu yazma sürecinin tanığı yapar. Yazar anlatımın bir kurmaca olduğunu okura hissettirir. Genellikle okurla konuşur ve anlatının bir hayal ürünü olduğunu vurgular. Metni yazma serüvenini anlatarak metni nasıl kurguladığını okurla paylaşır. Metinler arasılık genel anlamda bir metnin kendinden önce yazılmış metinlerle doğrudan veya dolaylı olarak ilişki kurması ve bunun eserde yansıtılmasıdır. Yazar romanda çeşitli türlerdeki metin parçalarını bir araya getirir. Örneğin bir romanda hem şiir, hem günlük, hem makale, hem masal gibi edebi türlere yer verilir veya ansiklopedi maddesi, reklam yazısı gibi parçalar esere yerleştirilir. Türler iç içe geçer. Metinler arasılık yöntemi uygulanırken montaj, kolaj, pastiş, parodi gibi tekniklerden yararlanılır. Postmodernizmin sınırları kaldıran dünya görüşü edebiyatın içindeki tasnifleri, ayrımları önemsizleştirir. Parodi bir tiyatro terimi olarak ciddi sayılan bir eserin bir bölümü veya bütününü alaya alarak gülünç etki ortaya çıkaran oyun türüdür. Postmodern romanda ise parodi, kendinden önce ortaya konmuş bir metni konu, içerik boyutunda hareket noktası alma anlamına gelir. Parodide bir metnin konusu alayla, abartıyla veya çarpıtılarak taklit edilir. Parodide amaç genellikle ele alınan konu veya eseri alaya almak, ondan güldürü malzemesi çıkarmaktır. Fakat komiklikten uzak ve ciddi parodiler de vardır.
Pastiş ile parodi karıştırılabilir. Pastişte bir eserin üslubu, parodide ise bir eserin, bir metnin konusu, içeriği taklit edilir. Pastiş, postmodern romanda kullanılan diğer bir tekniktir. Sanatçının kendi eserini başka eserleri taklit yoluyla yazması, yeniden kurmasıdır. Başka bir yapıtın üslubunu taklit etmesidir. Yazarın yazdığı eserde farklı türlerin üslup öğelerine öykünmesi, onu taklit etmesidir. Bu türler biyografi, otobiyografi, tarihi metin, destan, masal, halk hikayesi ve benzeri olabilir. Pastiş başlı başına bir türe, tarza has üslubun, biçimin taklit edilmesidir. Örneğin Latife Tekin Sevgili Arsız Ölüm adlı romanında destan, halk hikayesi, masal gibi sözlü edebiyat ürünlerinin üslubunu taklit etmiştir. Pastiş, parodiden farklı olarak eleştirel bir amaç taşımaz. Pastiş, postmodern romanda daha çok üslubun taklididir. Parodi ise metnin konusu, içeriği ile ilgilidir. Montaj, yazarın çeşitli alanlardan hazır kalıp ifadeleri alıntı yapıp eserine monte etmesidir. Modern anlatılarda yazarların başkalarına ait bir metinden yapacağı alıntı doğal karşılanır. Bu tercih edebiyat dünyasında metinler arası ilişkinin bir yöntemi olarak kabul edilir. Yazarın başkasına ait bir metni kendi eserinde kullanmasıdır. Bu metin cümle, paragraf, mısra, beyit ya da şiir olabilir veya gazete küpürleri, radyo haberleri, reklamlar ve benzeri romana dahil edilebilir. Montaj tekniği postmodern romana parçalanmışlık hissi vermek için kullanılır. Her şeyin darmadağın olduğu bir dünyada düzenden bahsetmek mümkün değildir. Kolaj, resim sanatında ortaya çıkıp oradan romana geçmiş bir tekniktir. Türkçe karşılığı kesyap olan kolaj, postmodern romanda bir metnin veya eserin tamamına farklı metinlerden, ortamlardan alınan parçaların yerleştirilmesi anlamında kullanılır. Kolaj, farklı nitelikteki metinlerin bir araya getirilmesi oluşur. Herhangi bir konuda farklı yazar, şair ya da kaynaklardan derlenen alıntıların bir araya getirilerek metne yansıtılmasıdır. Bunlar sözlük, ansiklopedi maddesi, çalışma notu, dipnot, gazete yazısı, yemek tarifi, takvim yaprağı, mektup, günlük veya edebi türlerden biri olabilir.
Çoğul bakış açısı bir romanın bir kişinin bakış açısından değil de birden fazla kişinin bakış açısından sunulmasıdır. Kısaca romanda bir anlatıcı değil, birden fazla anlatıcı vardır. Postmodern romanda öne çıkan kavramlardan biri de ironidir. İroninin sözlük anlamı şu şekildedir. Gülmece, söylenen sözün tersini kastederek kişiyle veya olayla alay etme. İroni, söylenenin tam tersinin kastedildiği ifadedir. Söylenen veya yapılan eylemin ciddi görüntüsü altında onunla alay etme, dalga geçmedir. Mizahtan farkı içinde eleştiri barındırmasıdır. İroni üçe ayrılır. Birincisi sözlü ironi. Bir kişi bir şey söylediğinde eğer söylediği sözün tam tersini kastediyorsa buna sözlü ironi denir. Örneğin surat asan birine yüzünde güller açıyor demek sözlü bir ironidir. İkincisi durumsal ironi. Olması beklenen ile gerçekte olan arasında bir tutarsızlık olduğunda ortaya çıkar. Örneğin bir itfaiye istasyonunun yanması durumsal bir ironidir. Dramatik ironi ise izleyici veya okuyucunun karakterlerin farkında olmadığı bir şeyin farkına varması durumunda ortaya çıkar. Kısaca izleyicinin karakterin bilmediği bir şeyi bilmesidir. Bu daha çok gerilim yaratmak için kullanılır.